Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
Küçük Şelale Restoran çok tatlı.
Antalya Havalimanı'na indim. İndikten hemen sonra 70 kilometre uzaklıktaki Manavgat'a gitme sebebim trekking, rafting ya da kamp yapmak değil. Gitme sebebim Küçük Şelale Restoranı.
Antalya'ya geldiğimizde mutlaka geliyoruz.
Geldiniz.
Salatanız, kavurmanız şahane.
Evet.
Ne zamandır burası sizin?
1965. Dededen toruna geçtik. <laughs> Dedemin ismi de Münir, ben de Münir.
Sizin şu salatayı dede mi yapıyordu?
Aynen. Evet. Baba, dede, hep aşçılık, garsonluk hep kendimiz yapıyorduk.
Bulduğunuz yer de şahane ama.
Geniş bir alana yayılmış masalar, huzurlu, sakin bir ortam. Yeşil ve su sesi. Antalya sıcağının Manavgat'ın soğuk suyu ve ağaç gölgeleriyle serinlediği harika bir yer.
Yemeklerimiz geldi.
Burada tüm balık ve et ürünlerini bulabilirsiniz. Ama buranın spesiyeli kavurma.
Kavurmanın 50 yıllık serüveni var. Rahmetli ta dedelerinden kalma başlanmış, yapılmış. Hala hiç bozulmadan yapılıyor. Ha bir tavuğu, balığı, köfteye her yerde yiyebilirsin ama bu kavurmayı hiçbir yerde yiyemezsin. Bu kavurmanın özelliği bu. Biz kendimiz kesmiyoruz, özel kestirip getiriyoruz yani. Özellikle arkadaşlar getiriyor. Yeni yeni açılıyor işte. Şu fiyatlar da yerine oturursa yine de bizim bu bölgede en uygun buralar.
Fiyatları uygun diyelim mi?
Manavgat'ın en güzel, en doğal, en serin yeri Küçük Şelale.
Çok güzel.
Belirli bir saatten sonra kolasız oturamaz. Kola mutlaka olacak.
Güzel.
Kışlıklarınızı mutlaka getirin.
Şimdi İdris Bey bu patatesi anlatıyor bize.
Evet, bu patates normalde şoksuz, orijinal. Hepsi birbirinden lezzetli. Yiyen bir daha geliyor. Özellikle bu patatesi yemeden duramıyor. Özellikle patates diyor yani.
Öyle mi?
Başka bir şey demiyor. Patates şoka girdiği zaman lezzetini kaybeder. Ne olursa olsun.
Patatesi şoka sokmuyoruz o zaman.
Evet, orijinal. Burası çok yönlü bir restoran. İsterseniz arabanızı hiç kilitlemeden oturabilirsiniz. Hiçbir şeyiniz kaybolmaz. Kaybolsa bile bulunur.
Ben doğanın da yediklerimin de tadına vardım. Ortam da biraz iştahımı açtı tabii.
Hadi biraz buranın ruhunu hissedelim.
Antalya'ya gelmişken Manavgat'ın suyuna değmeden olmaz.
Gidiyorum ama yolum yeniden düşmek üzere. Güler yüzlü samimi hizmetine, güzel doğana, nefis lezzetlerine teşekkür ederim. Görüşürüz Küçük Şelale. Bir sonraki bölümde Invista Otel'deyiz. Land of Legends'ın çok yakınında. Çok güzel, alternatif bir otel tanıtacağım.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something
Yine güzel insanlarla tanışacağız.
what I hate and finally you and all the shit you don't do.
Biraz bakalım mı neler yapacağız?
Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tat up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed.
İlk defa böyle ufak bir otelde çalışıyorum fakat spası mükemmel.
Show you with action. I feel
Sizleri tanımamız için renklere göre alerjileriniz olup olmadığını,
let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.
Operate your drone over here, and I happen to be right beside you, so. <laughs>
Thing that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a
Biraz heyecanlıyız. Çünkü
with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.